Taksim'den herkese selamlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım ve Galatasaray Liverpool maçına gidiyoruz bugün. Özelde bir davetliyiz. Yani farklı bir yerde olacağız aynı zamanda. Arkadaşlar biliyorsunuz çok zor bir maç. Çok umutlu konuşmayacağım ama yine sohbetimiz olacak. Çok uzun tutmuyorum bu sefer sohbet çünkü izlemiyorsunuz, farkındayım. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Taksim'deyim şu anda. Nevizade'ye biraz bakacağız. Bir tane de kedimiz var bak. Kedi. Pis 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 pis. Ya şu güzelliğe baksana, şunun güzelliğine bak ya. Hadi gidelim. Evet, Taksim'deyiz. Bir Nevizade'ye küçük gezelim arkadaşlar. Ondan sonra videomuza başlayacağız. Stada doğru gideceğiz. Birkaç soru cevap yapacağım. Skor tahminini soracağım. Bir kısmı tabii yine telefona çekmek durumundayız. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz statlara pek kamera almıyorlar. Halledeceğiz. Yolculuk başlasın. Galatasaray'ın 2006-2007 yılında Liverpool'u yendiği maçta atılan bir gol. Fark etmez.
3-2 kazandık. Okan Buruk şu anki teknik direktörümüz de gollerden bir tanesini atmıştı. Diğerleri Necati Ateş ve Sasa İliç atmıştı.
Peki şöyle atkını öncelikle hediye edeyim sana, buyur abi bakalım.
Teşekkür ederim.
Yakıştı. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Burası yani dev bir arena Şampiyonlar Ligi. Okan Buruk'un oyun sistemi bu seviyede biraz sıkıntı yaşatsa da Galatasaray işte geçen seneki Tottenham maçı, ondan önceki sene Manchester United deplasmanı veya Bayern Münih maçları bu seviyede bizim futbolcularımız da çok daha iyi konsantre oluyor. Bu maçta ben Galatasaray'dan yani bir galibiyet olmasa da gollü bir beraberlik bekliyorum en azından. Kaybetsek bile böyle Frankfurt maçındaki gibi Hani kötü bir senaryoda değil de mücadele ederek kaybedeceğimizi düşünüyorum. En kötü senaryo bu olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler abi.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Abi selamlar. Galatasaray'ın Liverpool'u 3-2 yendiği bir maç vardı, hatırlıyor musun?
Merhabalar. Evet.
Orada atılan bir gol. Kim atmıştı? 3 golden. Okan Buruk. Bir tane daha söyle hatırlıyorsan, aklında var mı? Hocamız Eric Gerets'ti. Golcülerimizden bir tanesi.
Bilemedim. Okan hatırlıyorum sadece.
Okan da. Tamam abi, her türlü vereceğiz de belki aklındadır diye şöyle hediye edeyim.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Rica ederim.
Kanalında başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Peki maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah maç hakkında ilk maç çok kötü bir sonuç oldu.
Onu da sorayım.
Bunda daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. En kötü beraberlik alırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar stada geldim. Saat 8 bu arada şu anda. Onu da söyleyeyim. Her zaman söylüyorum. Birazdan yerime gideceğim. Ama maç öncesinde biraz etrafı göstereyim sizlere. Her ne kadar tabii ki biliniyor. Rams Park'ı dışarıdan görüyorsunuz. İşte gelenler çok fazla ama yine de tabii ki gösterelim. Stadın dışı yeni ışıklandırıldı. Eskiden böyle değildi. Ben de burada bayağı bir maç izledim. Bu arada ben de maç hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim sizlere. Ses beklenen daha iyiymiş. Zaten stadyuma girdiğim zaman kamerayı mikrofonla bağlayacağım. O yüzden sorun olmayacak. Yani birincisi Galatasaray çok zor bir maça çıkıyor. Kazanma ihtimalinin çok düşük olduğu bir maç. Bunu kabul etmek lazım. Burada rekabetçi olmak lazım. Yani rekabetçi olduğumuz zaman gelecek için umudumuz var ama ilk maçtaki o fark yeme durumu tabii işleri çok zora soktu gerçekten. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçtan şansımız gitti gibi bir şey oldu yani. Ama burada rekabetçi olup iyi oynamak lazım. Çok zor maç. Galatasaray'ın o blokları tamamen kapatması lazım. Crystal Palace'ın Liverpool'a yaptığı gibi. Liverpool çok kolay maçlar kazanmadı. Ben de hatta yerinde izledim biliyorsunuz. O yüzden burada önemli olan şey takım halinde savunma yapıp oyunu force etmek. Liverpool zaten force edemeyeceğiz. Burayı sileriz dur. Takım halinde savunma yapıp blokları kapatmak ve bir şekilde yan toplarda, duran toplardaki gücünü kullanıp Galatasaray'ın gol bulması lazım. Tabii ki Liverpool savunması çok güçlü. Van Dijk, Konate bunlar çok kuvvetli oyuncular. Yan toplarda da işimiz zor ama yani Galatasaray'ın gol bulması en kolay muhtemel yer orası. Seni şu an Testo Taylan gibi çekiyorum çünkü <laughs> telefonun mikrofonu böyle. Ne düşünüyorsun maç hakkında? Tanıdık bir isim bu arada arkadaşlar.
Ya çok tanıyan yoktur zannetmiyorum. Belki de vardır.
Vardır vardır.
FIFA tayfası.
Olmaz olur mu? FIFA tayfası bilir seni, bilmez olur mu?
Çok zor bir maç. Yani böyle ara ara bir umut geliyor 30 saniyelik. 30 saniye sonra kendi kendime diyorum ki yani Liverpool hani dünyanın en iyisi neredeyse. Şu an bence kadro olarak dünyanın en iyisi olabilir.
Bir anda 5-6 kişi kontraya çıkıyor değil mi düşününce? Umut.
Ya bir anda yani.
<laughs>
O yüzden bilmiyorum ne olur.
Umudum çok az. Bakalım.
Evet, bir FIFA'cı bulduk arkadaşlar. <laughs> Biraz hepimiz savunmada zorlanıyoruz biliyorsunuz. Peki Galatasaray bugün savunmada zorlanır mı? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Valla ilk golü atarsak %100 kazanacağımızı düşünüyorum. Direkt hani hiç kuşkusuz. Ha, ilk gole bağlı biraz. Onun dışında Osimhen ve ben Sané diyorum. Ne kadar kimse güvenmese de hala Sané'ye ben bu maçta parlayacağını düşünüyorum. Öyle şu an. Ama Singo hedefim. Şu an ona güveniyorum sadece. Genelde Singo.
İnşallah istediğimiz gibi olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol videoya katılın.
Rica ederim.
Galatasaray'ın 3-2 kazandığı Liverpool maçındaki hocası kimdi? Sana ipucu da vereceğim.
Erik Gerets.
Bravo. Tebrik ediyorum. Şöyle atkını tek takdim edeyim. Atkısız görmüştüm. Ne diyorsun maç hakkında, onu sorayım sana.
Ya her geçen dakika inancımız daha çok artıyor. Yani kazanacağımıza inanıyorum. Bence Galatasaray için bir dönüm noktası maçı olacak.
Öyle mi?
Evet.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ne demek?
Atmosfere yavaş yavaş göstereyim sizlere. Şimdi özel davetli olduğumuz yere gideceğiz ama öncesinde tabii stadyumu göstermezsek olmaz. Tabii ki stadyum full çekecek. Full çekmeme gibi bir ihtimal yok. Bu tür maçlar bayağı kalabalık oluyor. Liverpool oyuncular sahaya çıktılar. Champions Club yolundayız. Şimdi gidiyorum. Röportaj adamı gördüm lan. Gidelim Champions Club'a. Arkadaşlar PlayStation daveti üzerine Champions Club'tayız şu anda. Burada yemekler yeniyor. Maç öncesi tahminler yapılıyor. İşte birkaç ödül alabiliyorsunuz ve böyle bir standları göstereyim size, gezdireyim sizi birazcık. İnşallah telif yemeyiz. Telif yersek de sağlık olsun. Başka bir şekilde çekeriz. Tabii insanları rahatsız etmeden çekmek lazım. Çünkü buradaki insanlar genelde davetle gelmiş insanlar oluyor.
Şöyle gezdireyim biraz daha. Yemekleri de göstereyim. Vlogumuza destek olduğu için PlayStation'a çok teşekkür ediyoruz. Yani Liverpool maçını izlerken böyle bir atmosferi yaşamak, böyle bir kolaylığı yaşamak gerçekten bu işi sevdiren noktalardan inşallah daha da büyük yerlerde, daha da büyük yerlerde olacağız. Osimhen ilk 11'miş. Şu an haberi geldi PlayStation standına doğru gideyim azıcık. Şimdi burada soru cevap yapılacak. Daha önceki yıllarda pardon, daha önceki yıllarda geldiğim için biliyorum ama belki değişmiştir. Bir uygulama indiriyorsunuz ve uygulamayla beraber katılabiliyorsunuz. Mikrofon test ettim ancak sonuç alamadım, o yüzden böyle çekiyorum. Stada kamera sokmadıkları için de bu şekilde bir kayıt alıyoruz. Burada fotoğraf çekiyorsunuz, burada PlayStation oynuyorsunuz ve tanıdık bir isim de var. Urban burada. Ne diyorsun maça?
Abi valla gönlümden geçen 2-0 da. Bilmiyorum valla. Ama Liverpool alır gibi.
Öyle mi? Arkadaşlar karnımız aç, yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle yemeğimi de çekerim, göstereyim size zaten. Mithrain var, tanıdık simalardan. Daha farklı isimler de var ama henüz onları göremedim. Tunağan var, çok severiz Gaming Gen. Onlarla da küçük sohbet ederim zaten vlog içerisinde. Durumlar böyle şu an için. Evet, yerimiz burası arkadaşlar. Oldukça güzel bir yerde izleyeceğiz. Hemen yedek kulübesinin üstündeyiz. Liverpool yedek kulübesinin üstündeyiz. Mito yayında. Tuna abim burada. Yerimiz güzel. Kimler topa vuruyor bakayım? Kimler vuruyor topa ya?
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta oynanacak Galatasaray Liverpool mücadelesinin takım ve hakem kadroları. Liverpool 1. Alisson Becker, 4. Virgil van Dijk, 5. İbrahima Konate, 6. Milos Kerkez, 7. Florian Wirtz, 8. Dominik Szoboszlai, 17. Curtis Jones, 18. Cody Gakpo, 22. Hugo Ekitike. Büyük Galatasaray taraftarı. 3 Temmuz 2025 tarihinde hayatını kaybeden Diogo Jota'yı saygıyla anıyoruz. Oyuncunun yakınlarına ve tüm Liverpool ailesine sabır diliyoruz. Kalbimizdesin Diogo. Asla unutulmayacaksın.
We remember Diogo Jota, who passed away on July 3rd, 2025, with respect.
His name is Diogo.
We wish patience to the player's loved ones and the entire Liverpool family. You are in our thoughts, Diogo. You will never be forgotten.
1 numara Çakır, 4 numara İsmail, 6 numara Davinson, 11 numara Akgün, 20 numara Gündoğan, 34 numara Lucas, Kaptan 42 numara Bardakçı, 45 numara Victor, 53 numara Yılmaz, 90 numara Wilfred, 99 numara Mario, Teknik direktörümüz Buruk.
Haydi oğlum Osi.
Galatasaray'ımızın golü. 45 numara Victor! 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 Victor!
Gelecekten geliyorum, sakın Barış Alper'e pas atmayın, sakın. Şut çek kaleye. Allah'ım. Ne diyorsun maça?
Yani çok keyifliyim. Ve kaçırdıklarımız var.
Evet.
Kaçırdıklarımızı da atsaydık nasıl bir tabloyla karşılaşacağımızı bilemiyordum. Muazzam bir atmosfer, muazzam bir akşam. İnşallah bir 45 dakikanın sonunda da kazanarak buradan ayrılırız.
İnşallah ya, inşallah. Tuna abi biraz uzağım. Abi ne düşünüyorsun maçta?
Cümleten selamlar. İnanılmaz gerginim çünkü yeniyoruz. Hani şaşkınım. İnşallah hoca bitirir, böyle devam eder. Maç dakika 46'da bitse okeyim bu arada. Harbi diyorum. Maç 46'da bitse okeyim ama içimden biz bir gol daha atacağız diyor. Yer miyiz bilmiyorum ama bir tane daha atacağız.
Eyvallah. Arkadaşlar reynmen yanımda, hepiniz zaten tanıyorsunuz. Ne diyorsun maç hakkında abi?
Merhabalar. Vallahi inanılmaz bir atmosfer. Bir Beşiktaşlı olarak gerçekten tüm büyüklerin maçına da gitmiş bir kardeşiniz olarak Galatasaray'ın gerçekten inanılmaz bir atmosferi var. Maç çok heyecanlı ama şans biraz Galatasaray'ın yanında gibi de geldi. O şekilde yani çok da futbol bilgim yok. Şimdi nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum.
Estağfurullah.
Hadsizlik de etmek istemiyorum ama gayet keyifli bir maç. Çok keyif alıyorum. En son Fenerbahçe Benfica maçına gitmiştim. Orada bu kadar keyif almadım. Yalan yok. Biraz da tabii taraftar artık bıkmış. Ama şimdi burada bakıyorsun herkes çok ateşli yani.
Evet.
Tribün, taraftar, herkes inanılmaz bir atmosfer var.
Bir de orada turu geçme stresi de vardı biraz Benfica maçında, değil mi?
Evet. Orada da evet, orada da çok manidar Kerem Aktürkoğlu'ndan yedikleri bir golle.
Burada biraz daha rahatsın, gruptasın falan. Evet.
Olur, futbol böyle bir şey ama. Top yuvarlak, maç 90 dakika.
Ne olacağını bilmiyoruz.
What can I do sometimes yani.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. Videoya şeref verdin.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Eyvallah.
Ciddi bir yorum yapıyorum. Galatasaray ilk yarı itibariyle Liverpool'un tüm oyun planlarını alt üst etti. Hocam siz de katılırsınız diye tahmin ediyorum ki Liverpool top yapamıyor.
Liverpool'a top yaptırmıyoruz.
Top yaptırmıyorlar. Kendisi büyük bir Galatasaraylı. Bana burada Galatasaray'la alakalı bir sürü güzel şey anlatıyor. Barış Alper'in aktif değerinden bahsetti.
Kendisi büyük bir Fenerli. Böyle ortamları anca Galatasaray maçlarında.
Çok dillendirmezsek, çok dillendirmezsek. Bu arada Şampiyonlar Ligi görmemiştim 15 yıldır falan. <laughs> Çok çok başkaymış atmosferi ya. Çok heyecanlıyım.
Bu arada sığır presin ardından gol yiyeceğimizi düşünüyordum. Yemedik. Çok büyük bir başarı. Bir tane içeriden çıktı o top. Ben anlamadım onu.
Evet.
İlk yarı gol yememiş olmamız bence bu maçı galibiyete götüren taraf oldu.
Ben hala antrenörlerin buradan nasıl maçı yorumladıklarını anlamıyorum. Burada hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ya.
Çok yani çok yakın abi, çok yatay bakıyorsun yani. Bence mesela Barış Alper'in o kanatta ne yaptığından Okan Hoca'nın haberi yok.
Doğru. Bir tane teknik direktör var. Tribünden izleyin.
Enrique, Luis Enrique,
Luis Enrique.
Değil mi? Ha.
Luis Enrique.
Çok mantıklı.
Ulan benim o 10 yıl önce aklıma gelmişti. Ya bu ben
Doğru. Ama sen büyük bir futbol adamısın. Küçük Enis.
bu arada Şampiyonlar Ligi bambaşkaymış.
Küçük Enis, evet.
Şampiyonlar Ligi müziğini duymak çok heyecan verici. Nasıl, biraz mırıldanır mısınız bize?
Bu arada <laughs> sizin geyiniz çok pismiş ya, onu söyleyeyim abi. <laughs> İnanılmaz, inanılmaz, sesim dayanmadı. Sesim gitti şu anda ama adam yoruldu, baksanıza, yoruldu, adam yoruldu ya. Ben de bittim. Arkadaşlar, maçın ertesi günü herkese selamlar. İnanılmaz bir atmosferden çıktık ve ben izlerken yoruldum. Takıma destek olmaya çalıştım. Sesim sonuna kadar çıktı. Bağırdık bağırdık, destek olduk. Ve şu anda konuşurken epey zorlanıyorum ama kesinlikle değdi. Çünkü tarihi bir maça tanıklık ettik. Başta oyuncular olmak üzere taraftarı ve yönetimi kesinlikle tebrik ediyorum. Her şey çok iyiydi ve şimdi küçük bir konuşma yapalım ve videoyu sonlandıralım istiyorum. Videomuzu hala izliyorsanız yaklaşık %20'lik kısımdasınız. Sizlere de ayrıca teşekkürler. Şimdi ilk olarak tabii ki oyuncuları övmek lazım. Burada Jakobs ve Singo muazzam performans gösterdiler. Jakobs, rakibin planı belliydi maçın başına. Frimpong atılan uzun toplarla şans bulmaya çalıştılar. Burada Jakobs hep doğru hamleleri yaptı ve rakibe şans vermedi çok fazla. Bu dışında Singo çok anormal bir oyuncu. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yani anormal. Sadece bunu söyleyebilirim onun hakkında. Muazzam bir oyuncu. Lemina, Torreira rakibe hep çok yakınlardı. Çok çok iyi mücadele ettiler. Frimpong hamlesinden sonra biraz daha oyun kurmaya çalıştı Liverpool ama yine burada Lemina ve Torreira çok şans vermediler onlara ve oyun kurmanın çok fazla izin vermedik. Burada da Liverpool'da bir kopukluk oldu. Szoboszlai'ye bir taktik vermeye çalıştı yardımcı antrenör. Onu yakından gördüm ve Szoboszlai tabii ki duymadı gürültüden dolayı.
Hatta bir İngiliz taraftar Vuvuzela'dan sonraki en kötü tercih kesinlikle ıslıklar demiş 90 dakika boyunca. Çok ciddi bir ıslık vardı. Ben ıslık çalamasam da yaptım, bağırdım yani. Takıma destek olmaya çalıştım her türlü. Islık çalamıyorum yani ilginç bir şekilde. Neyse. Lemina Torreira ve Jakob Singo'dan bahsettik. Barış Alper'in net bir pozisyonu var, karşı karşıya kaçırdı. Bunun dışında rakibin kaçırdığı Ekitike'nin bir pozisyonu var. Çizgiden çıkan bir top var. Osimhen'in gidemediği frikik olan bir top var. Karşı karşıya kaçırdığı bir top var. Her şeyle dolu dolu bir maçtı. Ben de sizlere bu atmosferi yaşatmaya çalıştım ve aynı zamanda çok çok ciddi konuklarımız sağ olsunlar videomuza şeref kattılar. Videonun devamı gelecek zaten, bununla alakalı şüpheniz olmasın. Videonun devamı gelecek. Şimdi önümüzde çok önemli Beşiktaş maçı var. Kesinlikle çok ciddi bir rakip. Sonrasında da Bodo Glimt maçı var. Galatasaray'ın tam beğenmediği, sevmediği tarz bir takım Bodo Glimt'te. Hem kuzey takım hem kuvvetli bir takım ve şu anda kuzey takımın en yükselen takımından bir tanesi. O dikkat etmek lazım ve kesinlikle konsantrasyonu yine %100 tutmak lazım. Bu lanet olası ligde her maç çok zor malumunuz. Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorum tabii. Beşiktaş, sevgili Sergen Yalçın'a çok teşekkür ederiz. Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın'a çok teşekkür etmek istiyorum. Burada çok ciddi bir futbol iklimi sıkıntısı var biliyorsunuz Türkiye'de. Herkes birbirine düşman ama Sergen Hoca gerçekten çok güzel bir şekilde Galatasaray'a başarılar diledi. Okan Hoca da cevap verdi ona. Umarım futbol iklimi de yakın zamanda daha iyiye geçer, daha iyiye döner. Bunun dışında arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Devamı gelecek videoların vizemiz çıktı sayılır. Yani ben pasaportu görmedim ama benimle beraber başvuran Muhittin abi vize çıkmış. 6 aylık bir vizem olacak ve bunları da tabii ki dolu dolu şekilde sizlerle beraber maçları izlemeye devam edeceğiz. Kopenhag yolculuğumuz olacak çünkü vizeyi Danimarka'dan aldık. Danimarka'dan aldığımız için ilk olarak oraya girmemiz daha doğru olacak. Malmö'ye gideceğiz. İbrahimovic'in birkaç işte evi yaptırdığı yerler falan filan varmış. Onları gezeceğiz. Sonrasında İtalya'ya gitmek istiyorum. İspanya, İtalya ve Afrika. Kanalı sizlerle beraber büyütüp gezmek istiyorum arkadaşlar. Daha fazla insanın bu futbol noktalarını görmesini istiyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ve videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanal ismi değiştireceğim bu arada. Onu da söyleyeyim. Emre Kayır Vlog çok uzun. Futbolla geziyorum tarzı bir şey düşünüyorum. Onun için de yorum yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Yakın zamanda kanal ismini değiştireceğim. Ama bir yere ayrılmak yok. Videolarımızın devamı gelecek. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.